Merhaba arkadaşlar. Sımsıcak Tarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı bakla yapacağım. Çok taze baklalarım var burada, 700 gram. 2 tane orta boy soğanım var. 5-6 diş sarımsağım var. Bir de baklaları ayıkladıktan sonra koyabileceğim su, limonu, bir kaşık da un koyacağım içine. İsterseniz buyurun başlayalım. Evet arkadaşlar, baklalarımı ben suyun içine koydum. Burada da limonlu, 1,5 kaşık unlu suyum var. Burada yıkanıp baklaları içine atıyorum. Şu boy olanları bir defa ortadan bölüyorum. Eğer uzunsa onları da şöyle üçe bölüyorum arkadaşlar. Uzunları hani çabuk pişsin, pişmesi açısından. Küçükleri de yarıya bölüyorum. Şöyle ince alırsanız daha makbul. Benimkinin çoğu böyle ince ama aralarında kalınları da var. Onların çabuk pişmesi için bakın aynen böyle arkadaşlar. Üçe bölüyorum. Şimdi hepsini böleceğim, yıkayacağım. Ondan sonra pişirmeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, baklalarımızı bakın yıkadık. Büyüklerini 3'e, ufaklarını 2'ye, 1'e koyduk. Limonlu, unlu suyun içinde duruyorlar. Şimdi soğanlarımızı doğrayacağız. Soğanlarımızı da şöyle. Ne yemeklik ne fazla piyazlık. Şöyle orta boy bir soğan. Ben bunu şöyle 3'e böldüm. Bundan sonrasını küçük piyazlık. İncecik incecik. Bu şekilde doğrayacağız. Böyle üçe. Orta boy soğan. Küçük değil, büyük de değil. Sarımsaklarımızı zeytinyağlıya yakışır bir şekilde doğruyoruz. Ne fazla eziyoruz, ne de fazla diri tutuyoruz.
Şimdi biraz zeytinyağı koyuyoruz tenceremize. Sızma zeytinyağı kullanıyorum. Soğanımızın bir kısmını şöyle çiğden içine atıyorum. Baklalarımı, soğanlarımı koyuyorum. Bolca maydanoz şeyini, aman pardon, sarımsağını koyuyorum. Şöyle dikkat ederseniz hepsini çiğden koyuyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı, tam tepeleme değil de biraz tuz. Tuzunu atıyorum. Çünkü tuzlu olmasın istiyorum. Tadına bakarsınız. Biraz karabiber. Şu su bardağına 200 mililitre, yarım su bardağı sıcak kaynamış su koyuyorum. Bunu koymamın sebebi dibi tutmasın. Bir de zaten baklalar da verecek suyunu. Bir de tenceremin boyutuna göre bir yağlı kağıt. Kafanıza göre siz de kesin. Kestim, ısladım. Sıkıp üstüne koyuyorum. Bunu koymamın sebebi de buğusunda pişsin. Bu buğusunda pişsin. Şöyle yaptım. Şöyle de bir kapak koyayım da şişip açılmasın. Şimdi kapıyoruz ağzını. Bunu önce har ateşte şöyle bir 10 dakikaya yakın bir kaynasın. Ondan sonra kısacağız. Kısık ateşte pişecek. Ben size şu an saatte tutuyorum. Ne kadar zamanda pişerse onu söyleyeceğim. Baklamızı koyalı şu an 10 dakika oldu arkadaşlar. Altını kısıyoruz artık. Kısık ateşte pişecek.
Arkadaşlar ben baklama şu an biraz bakmak istiyorum. Siz de görün. Çünkü altı üstü bir pişsin. Baklanızı tahta kaşıkla karıştırın. Metal kaşık kullanmayın. Bakın ne kadar güzel olmuş. Kavruluyor. Kendi suyunu da vermiş. Hani ben yemeklerimi öyle kapalı bırakıp da 1 saat 2 saat pişsin demiyorum. Açmam lazım. <laughs> Görmem lazım içini. Bakın ne kadar güzel. Altı da güzel, üstü de soğanları çıktı. Çok güzel. Biz baklayı yumuşacık severiz. Öyle fazla sert sevmezler benim çocuklar. Onun için ben bunun içine şöyle yarım bardak kaynamış su koyuyorum gene. Baklam iyice yumuşasın. İyice yumuşasın. Her şeyi mükemmel. Şöyle gene koyuyoruz ağzına. Tabağını da kapatıyoruz. Şu an 20 dakika kadar oldu pişeli. Biraz daha bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Tekrar bir açtım ben. Tenceremin kapağını açtım. Şöyle. Şöyle. Bakın. Devamlı bakmakta fayda var. Gayet güzel olmuş. Dipleri bile kızarmış. Şimdi buna dereotunu koyuyorum. Dikkat ederseniz dereotunu şimdi koydum. Aslında baklaya şeker atıyorlar. Ben hiç atmam ama hadi adetten olsun diye az bir şey. Şöyle bakın, tatlı kaşığı. Fazla değil. Şekerini ilave ediyorum.
Dereotunu koyuyorum. Dereotunu baklanın altını hep kapatmaya yakın koyun. Çünkü dereotu hani baklayı pişirdikten sonra üstüne koyuyorlar. Süs değildir. Kabağın üstüne, baklanın içine dereotu koyacaksınız ki daha sağlıklı olsun. Koyması gereken şey. Baklamız bu. Şimdi ben alıyorum şöyle. Şöyle çok güzel. Arkadaşlar harika pişmiş. Yumuşacık, o kadar güzel. Sızma zeytinyağının tadı. Şekerini, dereotunu kapatmaya yakın verdim. Bir de baklayı koyduk har ateşte demiştim ya size. Onu iyice kısık ateşe almayın. Orta ateşte pişirin. Benim baklalarım da çok güzel olduğu için çok çabuk pişti. Şimdi yani şöyle 5 kala koydum. 35 dakikada pişti. İçine 700 gram baklanın içine şu bardakla bir bardak su koyun ki yumuşacık lokum gibi olsun. Şu an ben baklamın altını kapatıyorum. Bir dinlensin. Ondan sonra servis tabağına alacağım. Arkadaşlar çok güzel oldu. Denemenizi gerçekten istiyorum. Bu ölçülerde, bu ayarda gerçekten deneyin. Evet arkadaşlar, baklamız pişti. Servis tabağına çıkarttık. Öbür küçük tabağa da baklamızı koyduk. Üstüne sarımsaklı yoğurdumuzu koyduk. Gerçekten çok güzel oldu. Çok lezzetli oldu. Denemenizi isterim. Deneyin, bana yorumlarda bildirin. Eğer videomu sonuna kadar izlediyseniz, halen bana abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Zil sesine basarsanız videolarımdan önce siz haberdar olursunuz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.